Doğru temellerle kurulan ilişkiler sadece bugünü değil, yarınları da taşıyor, nesillerden nesillere büyüyor, gelişiyor.
Bu vizyonumuzu Milas Bodrum gibi stratejik ve büyüyen bir noktaya taşımanın gururunu yaşıyoruz.
Ford Helvacıoğlu Milas-Bodrum Plaza'nın açılışı gerçekleştiriliyor.
Bugün burada Ford Otosan gibi güçlü bir markayla Helvacıoğlu ailesinin kırk üç yıllık yolculuğunun yeni bir sayfasını hep birlikte açıyoruz. Dedem Helvacıoğlu Mehmet Ünal'ın dürüst olursan başarılı olursun sözü bizim temel felsefemiz oldu. İlk günden beri işimizi sadece otomobil satmak veya servis vermek olarak değil, insanlara güven, kalite ve hizmet sunmak olarak gördük. Bugün burada sadece yeni bir plazanın değil, aynı zamanda kırk üç yıllık bir emeğin, azmin ve hayalin yeni bir adımını kutlamak için bir aradayız. iki bin yirmi dört yılını TÜİK verilerine göre Muğla'mızda tüm kırk sekizde Ford markası olarak lider kapatmış bulunuyoruz. Ford markasının gücünü, Koç topluluğunun vizyonunu ve bizim sahadaki tecrübemizi bir araya getiren bu yatırım bölgeye uzun yıllar değer katacaktır.
Biz Koç ailesi ve Koç topluluğu olarak böyle uzun soluklu, değer temelli yol arkadaşlıklarına her zaman çok kıymet veriyoruz. Çünkü inanıyoruz ki gerçek başarı yalnızca yeni adımlar atmakta değil, o adımları hep birlikte atmakta, aynı vizyonla, aynı hedeflere odaklanarak atmakta mümkün oluyor. Bugün burada açılışını yaptığımız bu tesis, işte bu ortaklığın, bu güvenin, bu uzun vadeli yaklaşımın çok değerli bir simgesidir. Koç topluluğu olarak bizim en büyük gücümüz, en büyük rekabet avantajımız işte tam da bu türden köklü, sürdürülebilir iş ortaklarımız sayesinde gerçekleşebiliyor. Değerli ortağımıza bu kıymetli yatırımlar için teşekkür ediyor. Yeni tesisimizin ülkemiz, topluluğumuz, Ünal ailesi için, Ford Otosan için hayırlı uğurlu olmasını, bereketli bir iş yeri olmasını canı gönülden diliyorum.
Muğla'mıza gelen bütün misafirlerimizin hizmetine girecek bu kıymetli yatırım ve tesis için çok çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Helvacıoğlu ailesini, Ford ailesini, Koç ailesini yürekten tebrik ediyorum. Muğla Valiliği olarak ilimizde yapılan her türlü yatırıma destek vermeye, arkasında olmaya devam edeceğimizi ben de bir kez daha ifade etmek isterim.
Güçlü alkışlarla Ford Helvacıoğlu Milas.
Ford Helvacıoğlu Milas-Bodrum Plaza'nın açılışı gerçekleştirildi. Plaza nerede diye soracak olursanız Milas Bodrum yolu üzerindeki Dörttepe Kavşağı'nın hemen yan tarafında. Biz de Haber Milas ailesi olarak hem Milas ve Bodrum sakinlerine hem de Helvacıoğlu çalışanlarına ve yöneticilerine hayırlı uğurlu olsun diyelim.